I don't fucking care.
Herkese selam arkadaşlar. Ben Ege. Bugün sizlerle Growtopia'da bir arkadaşımızın hesabına girip onun hesabında surg yapmayı deneyeceğiz. Bakalım ring görevi için benden çok rica etti. Ben de kıramadım. Şimdi sizlerle birlikte böyle hızlı bir şekilde hem surg yapayım hem hani öğretmeye çalışayım. Hani ring görevlerinde nasıl surgery yapabilirsiniz falan. Öncelikle bütün malzemelerden bir bol bol alın abi, surg malzemelerinden. Ondan sonra şey basın mesela. Şimdi böyle bir hastalık geldi diyelim. İlk önce hastalığımızın adını öğrenelim ultrasound ile. Şimdi eğer ilk 100 surgery yapmadıysanız çok zorlanabilirsiniz. Çünkü sürekli fail olacak. Şu an bir kan kaybı var. Bu kan kaybını durduralım. Tamam. Şimdi ultrasound'a bir basıp bak, halen fail oluyor. Hastalığın adını bacağı kırılmış hastamızın. Hemen onu bir düzeltmemiz lazım. Şimdi bacak kırılmasında hastamızı ben uyutuyorum. Başka türlü yapılıyor mu bilmiyorum ama hani broke his leg diyor. Uyutalım abi. Anestetik verelim. Bir tane uyutuyoruz. Ardından şimdi bir tane bir kırık kemiği var. Bir de hani şey shattered bir kemiği varmış. O shattered tam olarak ne demekti bilmiyorum. Şimdi yanlış bir şey söylemeyeyim. Onu düzeltmek için ilk önce kesiyoruz bir kere. Shattered'ı düzeltebilmek için bir kere kestikten sonra pins'e basıyoruz ve iki broken oluyor. İki broken olduktan sonra arkadaşlar ilk önce yarayı açtık. İlk önce stitches'le kapatmamız lazım, yoksa sıkıntı yaşarız. Şu skill fail olmadan kapatmamız lazım acilen. Eyvah. Heh, tamam. Şimdi ateşi yükseliyor. Kemikler de şey oluyor. İlk önce bir ateşini, şimdi artık uyansa da problem olmaz. Sıkıntı yok. Tamam, ateşini birazcık düşürdük. Ardından broken'ları da düzelttik mi? Şimdi bu biraz bir tık sıkıntılı bir hastalık oldu. Neyse tamam, okey, hallettik. Bu şekilde halledebiliyoruz. Bakalım kaç tane kalmış. Bu arada bir like atıp abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Şöyle bir bakalım kaç tane kalmış. 7, 11, 3, 4 tane kaldı. Tamam. Başka hesap var mı? Bir de arkadaşlar çay diye bir item var. Bu çayı içerseniz surgery yaparken daha iyi yaparsınız. Fail oranı azalır. Bakayım bir de bakın ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya Growtopia arkadaşlar Allah için yani çok çöp oyun yani. Tövbe estağfurullah. Yani neyse, ne diyebilirim ki? Ay, çayı içmeyi unuttuk galiba. <laughs> Neyse, kolay bir hastalık geldi sanırım. Hemen yapalım. Ateşini düşürmemiz lazım. Bakın gördüğünüz gibi temperature, yani temp yazan yer. Ateşi çok yüksek şu an. O ateşi düşürmemiz lazım. Lab kit'e basıyoruz. Skill fail oldu. Eğer bir daha skill fail olursa ateşten ölecek büyük ihtimal. Tamam. Ölmedi. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi kuş gribi olmuş. Hemen antibiyotiği dayıyoruz ve bu kadar. Easy. <laughs> Ama eğer o lab kit'e basarken sürekli skill fail olursa İşte dediğim gibi öldürebilirsiniz hani sürekli fail olursa. Şimdi kendi hesabımı da getirdim, ona da yapayım alttan. Tamam. <laughs> Arkadaş da şaşırdı. Şimdi çay içirdik. Şimdi yapalım. Heh, bakalım. Ya zaten şey gelirse, grip gelirse çok basit yani. Sadece antibiyotik basıyorsunuz. Onun dışında şu ana kadar halen zor bir hastalık gelmedi. İyi gidiyoruz yani. Şimdi biraz hiperaktifmiş bu arkadaş. <laughs> Hastamız yani. <laughs> Neyse, bir ultrasound'a basıyoruz. Hastalığımızı öğrenelim. Tamam, öğrendik. Ardından bir tık uyutuyoruz. Anestetik verdik. Şimdi bu çok hani önemli değil. Sıkıntı değil. Bir kere kestik. Fix it dedik. Bir kere stitches. Bu kadar. Easy peasy yani. <laughs> Bu kadar yani. Tamam. Şimdi kickleyelim. Başka char var mı diye soralım. Başka char var mı? Heh. Yok abi diyor. Şimdi Buy Farm diye bir world'e geldik. Buradan hemen millete surg yapmayı deneyelim. Evet. <laughs> Dakika bir gol bir. <laughs> Direkt girdik abi surga. Şimdi bir kere ultrasound'a basıyoruz. Hastalığımızı öğrenelim. Kalp krizi geçiriyor hastamız. Uyutuyoruz. İnşallah uyuturuz. Tamam, uyutabildik. Fail olmadan. Allah'a şükürler olsun ki. Sonra bir kere kesiyoruz abi. Bir kere daha kesiyoruz. Şu yazı yeşil olana kadar. Yeşil oldu. Evet. Fix'te basıyoruz. Hemen sonra süngere bastıktan sonra iki kere dikiyoruz. Hemen dikiyoruz. Eğer hasta falan dikme esnasında uyanırsa uyutmanız lazım hani problem olmasın diye. Gördüğünüz gibi hemen yaptık. Şöyle hemen millete yapalım. Ah. Şey yapamadık. Kaçtı hemen. Biri şurada durursa hemen yapacağım. Evet, girdim hemen diğer surgada. Bu sanırım son surg olacak. Gördüğünüz gibi bu da kolunu kırmış. Yani korkulacak pek bir şey yok surgda arkadaşlar. Daha detaylı öğrenmek istiyorsanız aşağıda link falan bırakırım. Çünkü ben çekmiştim yani neredeyse bütün surgları gösterdiğim bir şey. Burada da ne yapıyoruz? Uyutmaya bile gerek yok kol kırığında. Şimdi bir tane broken var. Bir tane splintle bunu yapıyoruz. Bir de kanaması varmış arkadaşımızın. Hemen dikiyoruz. Mis, bu kadar. Ring quest tamamlandı. <laughs> Evet, bu video bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır arkadaşlar. Bu tarz yani Growtopia videosu gelir mi bilmiyorum ama kanalımdaki başka videoları da izlerseniz çok sevinirim. Bu videoda bir like atıp abone olursanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
うつむいたこのおでこトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けてまた。